Merhaba, hoş geldiniz. TV 111'de bundan böyle bütünüyle insan ana başlıklı konulu programı birlikte sunacağız. Bugünkü konumuz bu çerçevede insanın varlık amacı nedir? Şöyle çevremize baktığımız zaman bana en basit bir şey gösterin ki onun varlık amacı olmasın, bir nedeni, bir sebebi olmasın, bir amaca yönelik olmasın. Bu anlamda her şeyin bir amacı var. Mesela kalemi ele aldığımız zaman kalemin bir amacı var. Nedir mesela kalemin amacı? Yazmak içindir, değil mi? Evet, yazmak içindir. Kalem yazdığı zaman anlamlıdır demek ki. Eğer kalem yazmazsa o zaman onun anlamsız olduğuna hükmederiz ve bir tarafa bırakırız. Fakat burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Kalemin sadece her şeyin bir amacından daha önemli bir kelime, her şeyin ana bir amacı vardır. Bir varlık amacı vardır. Mesela kalem yazmak içindir. Bu anlamda baktığımız zaman benim gözümdeki gözlüğe bakıyoruz. Gözlük niçin vardır? Daha iyi görmek için vardır. Gözlüğü ben nereden almış olabilirim? Herhalde postaneden değil, hayır, hastaneden aldım. Fakat hastanenin ortopedi veya nörolojide de bölümünde, biriminde değil, gözlük servisinden, orada uzman doktorundan aldım gözlüğü. Ve gözlüğün de bir amacı var, daha iyi görmek için. Peki ya gözlerimin? Evet, gözlerimin de bir amacı var. Göz görmek içindir. Bu anlamda kulak, koku almak için, burun koku almak için, kulak işitmek için, duymak için, ağız aynı şekilde tatmak için, dil tatmak için, ağız konuşmak, kendimizi ifade etmek için, elimiz, ayağımız, her bir azamızın kendine göre bir ana amacı var. Peki insan olarak benim ana amacım nedir? İşte varlık amacımızı bugün sorgulayacağız. Bu açıdan İşte bunun da bir amacı var. Şu anda göreceksiniz amacı neymiş bunun. Burada bir resim var. Bu resimde aslında varlık hiyerarşisi buraya resmedilmiş. Nedir? İşte bir toprak zemini var. Taş, toprak, maden zemini var. Onun üzerinde bitki örtüsü var. Ve onun üzerinde yayılmış, otlayan koyunlar var. Ve onların başında da bir insan, bir çoban, yani bir insan var. Bunu varlık amacımızı irdelemek açısından veya onun üzerine düşünmek açısından ele almak istiyorum. Baktığımız zaman <clears throat> varlık hiyerarşisi, anlam hiyerarşisinin ilk basamağı maden, yani toprak, taş, toprak, maden olmaktadır. Ve bu varlık sahibidir. Yani var ve görüyoruz. İnorganik diyebiliriz. Bunun üzerinde ise ne vardı? Bunun üzerinde hayat sahibi bitki vardır. Bitki örtüsü vardır, bitki alemi vardır. Ve bunun üzerinde ise hayvan alemi vardır. Hayvanlar dünyası vardır. Hayvanlar ise ruh sahibidir. Ama bunun üzerinde ise şuur sahibi olan insan vardır. Bu anlamda baktığımız zaman bunlar 1, 2, 3, 4 diye basamak şeklinde gidiyor. Fakat bunlar arasında bir derece farkından ziyade mahiyet farkı vardır. Nasıl mahiyet farkı vardır? Yani mesela koyun çok gelişmiş bir bitki değildir, bir maydanoz değildir. Böyle olduğu gibi insan da çok gelişmiş bir koyun ya da maymun değildir. Çünkü aralarında derece farkı değil, mahiyet farkı vardır. Mahiyet farkları arasında geçiş yoktur. Yani daha bitki gelişerek koyun olmuş, koyun veya maymun gelişerek insan olmuş, böyle bir şey yok. Bunu hemen söylemek istiyorum. Fakat burada baktığımız zaman insan şuur boyutlu bir varlık dedik. İşte insanı diğer varlıklardan ayırt eden özellikle burası. Şuur boyutlu, şuur şu demektir: kendinin farkında olan, çevresinin ve eşyanın farkında olan demektir. Ve farkında olarak soru soran varlık demektir. Ben niçin buradayım? Ben niçin varım? Benim varlık amacım nedir? İnsan akıl vasıtasıyla aynı zamanda bu soruları kendine sormaktadır. Ve insan bu açıdan baktığımız zaman Şuur boyutlu varlık olarak diğer varlıklardan farkı ortaya çıkmış oluyor. Diğerlerine mahluk diyebiliriz ama insan eşrefül mahluk. Eşrefi mahluk olmasını iki şekilde değerlendirebiliriz. Bir, sahip olduğu donanım açısından. Mesela işte şuur dedik, akıl, irade. Şimdi akıllı bir kefeye koyalım. İnsanların, hayvanların bütün özelliklerini bir kefeye koyalım. Hangisi daha ağır basar? Elbette ki akıl daha ağır basar. Akıl olmadan bize cenneti verseler bile ne yaparız? Ne kadar anlamlı olur değil mi? Dolayısıyla burada akıl, düşünme, şuur ve irade önemli olduğunu görüyoruz. Diğer bir yönüyle de baktığımız zaman mesela toprak kendini feda ediyor, bitki oluyor. Bitki kendini feda ediyor. Hayvan oluyor ve hayvan onu yiyor ve besleniyor. Fakat hepsi geliyor, adeta hepsinin meyvesi veya hepsinin sonucu, neticesi geliyor insana. Ve insan ise hem bitkiden hem hayvandan istifade ediyor. Dolayısıyla insanın sofrasının veya kendine hizmet zemininin bu kadar geniş olmasının onun yine eşrefi mahluk olduğunu ve eşrefi mahluk olarak da statüsü açısından üst statüde olduğunu söylemiş oluyoruz. Ve bunun da insanın varlık amacının mesela bir bitki gibi bir bitkisel hayat insanın varlık amacını temsil etmez. Hayvansal bir hayat, zevk merkezli, sadece fizyolojik ihtiyaçlar odaklı hareket eden bir varlıkla insanın, eşrefi mahluk olan bir insanın varlık amacını pek karşılamaz. Bu açıdan baktığımız zaman o halde insanın varlık amacı nedir sorusunu daha net bir şekilde kendimize sorabiliriz. Bu soruyu sorduğumuz zaman bu varlık amacı aslında bir üst anlamı ifade ediyor. Yani buradaki madenleri, insan madenleri kazanmak, oradan anlam almak veya bitkilerden bir takım işte manzaralı yeri elde etmek veya hayvanların zevklerini elde etmek veya onların onları merkez alan bir hayat yaşaması her şeyden önce insanın terakki etmesi değil, üst basamağa çıkması değil, alt basamak, tedenni dediğimiz alt basamağa inmesidir. Dolayısıyla buradan aşağı düşen herhangi bir amaç insanın amacı olamaz. Bu açıdan baktığımız zaman Bir kendi kitabımıza, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman elbette ki yaratan bilir, insanı yaratan insanın varlık amacını şu şekilde söylüyor. Nasıl ki kalemin bir varlık amacı var, gözlüğün bir varlık amacı var, ana amacı var. O halde insanın varlık amacı nedir? İşte ayet onu şu şekilde söylüyor. Cinleri ve insanları yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım. O zaman ne olmuş oluyor? Mesela ibadet akıl vasıtasıyla bilgi, tefekkür, düşünce, sorgulama, ondan sonra bu anlamda belirtilen şekilde ibadet etme, dua etme, anlamlı davranışlar içerisinde bulunma, insanın aslında şuurla ilişkili olan ruhunun tekamül etmesi ve bedenden öte, maddeden öte daha üst bir anlama açık uçlu hareket etmesi insanın varlık amacını bir anlamda karşılayabilir diyebiliriz. Hepinize teşekkür ediyorum.